Bugün karavanım için pazar alışverişi yaptım. Yeşillikleri paketliyorum. Daha uzun süre dayansın diye kraft kağıda sarıyorum. Şöyle. Ondan sonra poşete koyuyorum. Öyle dolaba koyuyorum. Ee, şimdi onları yerleştireceğim. Dün değil, ondan önceki gün karavanımın acil çıkış kapıları var ya, şu tepelerdeki havalandırma aynı zamanda. Oralardan, ya daha doğrusu oradan değil, şu yatak odası bölümünden e, ve e, yatak odasının penceresinden e, su girdi. Gelip yaptılar. Bakalım inşallah akıtmayacak. O yüzden şöyle yatağım ıslandığı için onu kaldırdım. E, böyle evde kullandığım nem alma cihazım vardı. Onu getirdim. Şimdi yatağımı kurutuyorum. İlk defa inşallah yatağım kurursa bu akşam karavanımda uyuyabileceğim. Hadi bakalım. Şimdi ben pazardan aldıklarımı yerleştireyim. Sonra bugün yapacak işlerim neler var? Ee, burada yemek yapmayı planlıyorum bugün. Ee, aslında Aruz'un mamasını hazırlamayı düşünüyorum. Bir süredir Aruz'a kuru mamanın yanında bir öğünde yaş mama veriyorum ve yaş mamayı kendim yapıyorum. Kaç gündür karavanla ilgilendiğim için e, onun yaş mamasını yapamadım. Bugün e, aldım malzemelerimi. Bugün pazarımız vardı. Bugün onu piş- pişirmeyi planlıyorum. Evden e, getirilecekler var. Onları getireceğim. Motorla bir parti yine e, Aruz yürüyüşe çıkartmak için gittiğimde eve onları taşıyacağım. Ah, hadi bakalım. Yorgunum. Çok işim var. <laughs> Şans dileyin. Patates haş- haşladım. Patatesli börek yapmayı düşünüyorum bu akşam yemekte. Başka ne yapacağım? Salata yapacağım. Yeşillik falan almıştım pazardan. Ee, akşam burada kalmayı planlıyorum. O yüzden Aruz'u da getirdim. Aruz'la birlikte burada kalacağız. Umarım. <laughs> Her şey yolunda giderse. İlk gecemiz böyle olacak. Şu an için bu kadar. Patatesleri soyayım. Ondan sonra yine böreği yaparken görüşürüz sizinle. Şunun kabarıklığına bakın. Hayatımda yaptığım en iyi börek olabilir bu. Süper pişmiş gibi görünüyor ama inşallah tadı da güzeldir. Evet, yavaş yavaş sönüyor. Evet, şimdi kesip yiyeceğiz.